Selamun aleyküm. <clears throat> Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Sabahın en güzeli, günün en hayırlısı sizin olsun. Değerli izleyicilerim, muhterem takipçilerim. Bugünkü sağlık konumuz obstrüksiyonlara bağlı ishaller. Evet. Obstrüksiyonlara bağlı ishaller. Şimdi başta söyleyeyim, obstrüksiyon nedir? Tıp dilinde tıkanlık anlamına gelir. Örneğin ağızdan alınan gıdalar bağırsakta oluşan engel nedeniyle ilerleyemez. Bağırsak obstrüksiyonu ifadesi kullanılır. Karın içi yapışıklıkları ve bağırsak kanseri en sık bağırsak tıkanlığı yapan maddeler arasında yer alır. Evet. Buna obstrüksiyon derler. Obstrüksiyon şiddetini artıran tutucu ilaçlar kullanılmamalıdır. Tekrar ediyorum. Obstrüksiyona bağlı ishalda şiddetini artırıyorsa tutucu ilaçlar kullanılmamalıdır. Bu durumlarda önce boşaltıcı, sonra açıcı ilaçlar verilmelidir. Bu söylediğim hekimleri ilgilendirir. Yani öyle bir durum olduğu zaman hekime başvurursunuz. Hekim size bunu uygular. Bir de kolera tedavisi vardır arkadaş. Kolera evresine göre tedavi uygulanır. İlk önce emetik tedavi ile midedeki zararlı madde çıkartılır. Emetik tedavi dedik. Emetik nedir? Önce onu izah edeyim. Sonra anlarsınız. Emetik tıp dilinde mide içeriğinin diyafragma ve karın kaslarının kasılması sonucu ağız yoluyla boşalmasına yardımcı olan maddelerdir. Bu olayın tersi kusmaya karşı kullanılan maddeler antimatik bileşiklerdir. Emetikler özellikle zehirlemelerde kullanılır. Evet.
Kolera tedavisinde evresine göre tedavi uygulanır. İlk önce emetik tedavi ile midedeki zararlı madde çıkarılır. Safralı salgilerin varlığı kolera daha da kötüleştirir. Böylesi durumda mideyi soğutmak gerekir. Mideyi soğutmak gerekir. Gerekirse kar bile kullanılır. Soğuk meyve suları verilebilir. İshali durduracak tutucu ilaçlar verilmelidir. Bu ilaçlar azar azar verilmelidir. Hasta kusarsa tekrar verilmeli veya başka tutucu ilaçlar verilmelidir. Şimdi bu ilaçlar bunları doktor bilir yani. Böyle durumlarda evet biraz bilgi alıp doktora gitsek, konuyu izahlı bir şekilde doktora, hekime anlatırsak, bunları da hatırlarsan doktora, doktor daha dikkatli bir şekilde davranır. Bir de tenesmus tedavisi vardır arkadaşlar. Tenesmus tedavisi. Tenesmus. Tenesmus nedir? Onu size söyleyeceğim. Tenesmus. Kişide sürekli olarak tuvalete gitme ve ıkınma hissinin olmasına rağmen dışkılamanın gerçekleşmemesi durumudur. Buna tesesmus denir. Bu durum tıp alanında tenzem ve tenezim olarak da isimlendirilir. Kişinin bağırsakları ve mesnesi, yani oturduğu, yani makadi boşaltılmış olsa bile dışarı atmamış gibi bir hisse sahip olur hasta. Evet. İlk önce tenesmus gerçek mi yoksa yalancı mı ayrımı yapma gerekir. Gerçek olmayan tenesmusa rektumda sıkışan kuru tecesden olabilir. Kuru feçesten olabilir. Feçes nedir arkadaşlar? Feçes. Onu da size izah edeyim. Feçes tıp dilinde gaita sindirim sistemi tarafından işlenen ve vücuttan atılan katı atık maddeye verilen isimdir.
Feçes. Bu durumda yumuşatıcı tavman yapılır. Yumuşatıcı tavman yapılır. Evet. Gerçek tenesmus soğukta mütelevvit ise sıcak pansuman ve sıcak hamamlar ile tedavi edilir. Tenesmus kötü ve yoğun kimus üreten besinler alımı sonucu ortaya çıkabilir. Bu durum uygun ilaçlarla tedavi edilir. Tenesmusa sıcak bir apasa neden olursa apasa tedavisi uygulanır. Sert apasalar da tenesmusa neden olabilir. O zaman bu sert apasalar tedavi edilir. Bazen enfakta bazı salgılar tenesmusa yol açabilir. Uygun ilaçlar ile tedavi edilir. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki evet, apasadan bahsettik. Daha sonra defalarca söyledim. Tekrar da söyleyeyim. Apasa nedir? Tıpta vücudun herhangi bir organında kızarlık ve ısı apasa çevresinde deri ve doku kızarır ve iltihap nedeniyle normalden daha sıcak his edilir. Bunun adı tıpta apasadır. Apasa tedavi edilir. Bazen enfakta yani mikroplar, bazı salgılar tenesmusa yani dışkılamanın tamamlanmamış olmasının hissini neden olabilir. Bir de üçüncü makale bağırsak ağrılarıyla ilgilidir. Bağırsak ağrıları ve karın ağrısı nedenleri. Gerginlik yapan gaz, yakıcı bir atık veya tuzlu sıvı, çıkmayan katı bir sıvı, ülser, tümör iltihaplar yası kurtar.
Yassı kurtlar. Bunlar karın ağrısına neden olabilir. Şiddetli karın ağrısı kolik ağrı andırır. Kolik ağrı. Kolik ağrı nedir arkadaşlar? Onu da size söyleyeceğim. Kolik ağrı genellikle içi boş organların herhangi bir nedenle tıkanması sonucu oluşan düz kas spazmidir. Ağrı başlar, şiddetlenir ve sonra kendiliğinden geçer. Ana özelliği aralıklı olmasıdır. Gastroenterit ve bayat bozuk gıda nedeniyle olan enteritlerinden ağrı bu tiptir. Biraz da bayat yemeklerden, akşamdan kalan yemeklerden uzak durmalıyız. Haberiniz ola. Bu kolik ağrı bilinen ilaçlarla tedavi edilir. Ancak safra kesesinin kolik ağrısı aynı ilaçlarla tedavi edilmez. Yoksa büyük tehlike olur. İshal olmadan ortaya çıkan karın ağrısı artarsa kolik ağrıya dönüşebilir. Bazen de ağrı ilesun habercisi olabilir. İlesun. İlesun nedir? İlesun bağırsak tıkanmasıdır. Herhangi bir nedenle bağırsak içindeki besin maddelerinin ve artıklarının ilerlemesi engelleniyorsa buna bağırsak tıkanlığı, ilesun denir. Durum kalın bağırsağa bağlı nedenlerle meydana gelebilir gibi ince bağırsağa bağlı hastalıklar da olabiliyor. Bazen bu ağrı ilesun habercisi olabilir. Karın ağrısı sonucu tetani kusma, hıçkırık ve konfüzyon gelişirse ölümün yaklaştığına delalet eder. Tetani. Tetani nedir? Tıbbi olarak incelenmiştir. Son, evet. İstemsiz kas kasılmaları ve aşırı uyarılmış perifik sinirleri içeren bir semptomdur. Genellikle düşük kan kalsiyum seviyeleri olmak üzere, evet, elektronik dengesizliklerinden kaynaklanıyor. Konfüzyon gelişirse, kusma, hıçkırık, konfüzyon gelişirse ölümün yaklaştığına delalet eder. Evet.
Bir de arkadaşlar dördüncü makalede kolik ağrı ileus ve diğer bağırsak hastalıklarıyla ilgilidir. Bazen karaciğer, mesane, böbrek veya dalakta bir tümör bağırsaklara dışarıda baskı yaparak bağırsak tıkanması semptomlarına neden olur. Böbrek taşına bağlı kolik ağrı bazen bağırsak tıkanması tablosunu andırabilir. Ancak böbrek taşına bağlı kolik ağrılardan ayırt edici bilinen semptomlar bulunur. Kolik ağrı ve ileus tablosu bazen insandan insana veya ülkeden ülkeye veya veba şeklinde yayılabiliyor. Hatta bütün dünyaya. Evet. Bağırsaklarda kolik ağrıya defalarca söyledik. Kolik nedir? Dedik ya, kolik genellikle içi boş organların herhangi bir nedenle tıkanması sonucu oluşan düz kas spazmidir. Evet. Kolik ağrı ile ileus tablosu bazen insandan insana veya ülkeden ülkeye veba şeklinde yayılabilir. Bağırsaklarda kolik ağrıya şarap, yaşlılıklar, taze meyveler, cinsel ilişki ve aşırı soğuk neden olabilir. Kolik ağrı, melankoli ve epilasyona neden olursa prognoz kötü olur. Kolik ağrıya bağlı olarak bazen karaciğer etkilenir ve asit ortaya çıkabilir. Şiddetli kolik ağrı, sık kusma, terleme, ekstremitlerden soğuma, inatçı hıçkırık, konfüzyon, tetani ve gaita çıkışına kesilmesi kötü prognoz belirtileridir. Bu son belirti öldürücü olabiliyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, sağlık programımızın sonuna geldik. Evet, bağırsak ağrılarından bahsettik. Karın ağrıları nedenlerinden bahsettik. Tenesmus yani dışkılama tamamlamadan dışkının kalmasını hissetmesinden bahsettik. Evet, bir de kolera tedavisi, bir de obstrüksiyona bağlı ishallerden bahsettik.
Her şeye rağmen sağlıklı bir yaşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah sağlık ve afiyet versin. Her şeyin başı sağlıktır.